İki Ekmek. Yazan Esra Aktaş. Seslendiren Fahrettin Sadıç. Bu öykü Ters Akan Sanat Edebiyat Dergisi'nde yayımlanmıştır. Oturduğum banktan başımı kaldırıp baktığımda ağaçların arasından sızan güneş ışıkları gözlerimde ışıldadı. Ağaç dalları mavi gökyüzünü zemin tutmuş, harika bir resim yapmıştı. Hafif, tatlı bir esinti vardı. Ağaçların dalları sallandıkça çıkardığı hışırtıya odaklanıyordum. Beni o güzel manzaradan ayrılmam için ikna ediyordu. Gözlerimi kapatıp sesi dinlemeye başladım. Kuş cıvıltıları yaprak hışırtısına eşlik ediyordu ve derin bir nefesle havayı içime çekiyordum. Hava serinlik, tazelik kokuyordu. Ciğerlerim serin havayla doldu. İçim ferahladı. Ağaç dallarının arasından süzülen güneş ışığı göz kapaklarımın ardından beni selamladı. Adeta ruhum tazelenmiş, yenilenmiş gibiydim. Yavaşça gözlerimi araladım. Neredeyim ben? Ne kadar çok yabancı insan var. Hepsi bana bakıyor. Ayağa kalkmalı ve koşarak kaçmalıyım bu yerden. Bu ne olduğu belirsiz kalabalık yerden diye düşünüp dehşet içinde oturduğum banktan doğrulduğum an kolumu gördüm. Afalladım. Beynim panikle komutlar veriyor, durmuyordu. Barış, benim kardeşim. Ama Selma dururken niye koluma onun adını yazdırayım ki? Dövme yaptıracak olsam ya karım Selma'nın adını yazdırırım ya da evimin neşesi kızım Ece'nin. Sanırım Ece olurdu. Evet, son kararım. Ece'mizin adını yazdırırdım. Selma da mutlu olurdu buna, biliyorum. Geçen hafta Ece ile oyun oynarken bize uzaktan bir bakışı vardı. Işıl ışıl, sıcacıktı. Ece de hiç kız çocuğu gibi değil. Nasıl hareketli eşek sıpası. Geçen hafta sonu uyudu kaldı yorgunluktan. Kucağımda taşıdım. Kollarım tutulmuş. Ee, ağırlaştı artık. Beş yaşında. Ağrıyor, tutmuyor kollarım. Geçer. Selma'ya söylerim, duştan çıkınca masaj yapar. Oldu bitti. Hem Allah böyle yorgunluklar versin. Ben şanslı insanlardanım. Bunları düşünürken yanağımın kenarında gamzemi gösterecek belirginlikte gülümsediğimi fark ediyorum. Etrafıma bakınıyorum. Gülümsememe sebep olan duygu unutturuyor kaygımı. Sanki burası çok iyi bildiğim bir yer ama bambaşka. Bana ait değil gibi. Şu karşıdaki Kaya Market mesela. Bizim market bu. Evden uzakta değilim. Lazımdı buraya böyle güzel bir park. Söyleyeyim Selma'ya da Ece'yi de alıp gelelim. Çocuk beton binanın içinde sıkışıp kaldı. Biraz toprakla haşır neşir olmalı. Önümden insanlar geçiyor. Çocuğuyla bisiklet sürenler, elinde ekmeğiyle önümden geçenler, köpeğini gezdirenler, yürüyüş yapanlar, yolu düşenler. Ben de gidip ekmek alıp eve geçeyim diyorum. Selma çayı koymuştur. Ece uyanmıştır. Güzel bir pazar kahvaltısı yapalım. Markete girince Hasan'ı tezgahın arkasında görür görmez fark ediyorum. Çok yorgun görünüyor. Kesin bir derdi var bu çocuğun. Daha otuz demedi. Çökmüş bu genç yaşında.
Sorsam rahatsız eder miyim acaba? Nihayetinde yıllardır komşu sayılırız. Belki bir yardımım dokunur diye düşünüyorum. Fakat evdekileri çok bekletirim kaygısıyla daha uygun bir zamanda sormaya karar veriyorum. Hasan beni görünce bir an yüzüne bir hüzün çöküyor. Beni sever sanırdım. Hem ne olursa olsun müşteriye güler yüz göstermek gerekir. Bu Hasan'da var bir sıkıntı ama neyse. Gerekirse sorarım vakitlice diye söyleniyordu iç sesim. Birdenbire göz göze gelince yakalanmış olmanın kaygısıyla iki ekmeği isteyiverdim Hasan'dan. Savaş abi hoş geldin. Ben ayırdım senin iki ekmeğini. Bak dolabın yanında. Sen şuraya biraz otur hele, dedi. Anlamıştım bu Hasan'ın bir derdi olduğunu ama Selma bekliyordu. Konuşacak vaktim yoktu. Hasan ben hiç oturmayayım, evden bekliyorlar, dedim ama dinletemedim. Israrla oturttu beni köşedeki tabureye. Geldi yanıma, elini uzattı. Kendine doğru çekti. Ne oluyoruz ya dedim önce. Ama o an anladım aslında derdinin elimi sıkmak değil, dövmemi kontrol etmek olduğunu. Göz ucuyla baktı. Okudu ismi. Sorar diye ödüm koptu. Nasıl açıklarım bilmiyorum. Kardeşinin adını dövme yaptırmak ne demek? Mahcubiyetle ha sordu ha soracak diye beklerken birden içeri dövmenin esas kahramanı kardeşim girdi. Barış Şenocak. Barış'la göz göze geldiğimiz an yüzündeki çaresizliğin getirdiği kederi, o kederin oluşturduğu tükenmişliği, tükenmişliğin yarattığı yorgunluğu ve tüm bunların yılgınlığını bin metre öteden görsem fark ederdim. Bin farklı kişi görse yine fark ederdi. Gözündeki ışık sönmüştü. Ürkütücü bir şekilde çok sakin ve olağan davranıyordu. Hayırdır Barış demeye kalmadı, yanıma oturdu. Dizime elini koydu. Şöyle bir bekledi. Başıyla kapıyı göstererek hadi abi gidelim dedi. Tamam, Selma kahvaltıyı hazırlamıştır. Hadi gidelim dedim. Bir an duraksadı. Hasan'la bakıştılar. Teşekkür eder gibi selamlaştılar ama soğuk bir rüzgar esti o an. Dükkandan çıktık ve sessizce biraz yürüdük. Abi dedi. Kelimeler ağzından binbir zahmet ve derin bir hüzünle çıkıyordu. Gel biraz parkta oturalım dedi. Belli ki başına kötü bir şey gelmişti. Anlatmak istiyordu. O söylemese ben soracaktım. Evde rahat anlatamaz, Selma'dan çekinir diye düşünmüştüm. Abi kardeş baş başa konuşuruz. Biraz kafası dağılır. Sonra Ece'yi görünce neşelenir. Bir de Selma zeytin salatası yaptı mı hepten unutur diye hesap ettim aklımdan. Az önce kalktığım banka oturduk. Üzerindeki kasvetli havayı dağıtmayı düşünerek bu parkı buraya yaptıkları çok iyi oldu. Kahvaltıdan sonra Selma ve Ece'yi de alır geliriz. Ece ile oynamak sana da iyi gelir, dedim. Abi bu park ne zaman yapıldı, dedi. Değil mi ya? Ne ara yaptılar bu parkı? İşe güce daldık. Her gün önünden geçtiğimiz yeri görmüyoruz, dedim. Abi senin ev neredeydi, dedi. Hem sorduğu soruya hem de soruyu sorarkenki hali tavrındaki tuhaflıktan dolayı şaşkın, Kaya Market'in karşısında ya oğlum, dedim. Derin derin bir şeyi bekler gibi gözlerimin içine baktı. Abi biz şu an Kaya Market'in karşısındayız, dedi. Bir anda etraftaki tüm gürültü durdu. Tüm sesler sustu.
Önce Barış'a baktım. Yerin altından tren geçiyormuş gibi bir ses ağır ağır yükselmeye başladı. Sonra Kaya Market'e baktım. Tüm göğsümü dolduran ciğerlerimdeki yanma hissiyle hareketsiz kaldım. Kirpiklerimde biriken, kulaklarımdan dökülen toz ciğerlerimi yakıp nefesimi kesti. Kaya Market'in önündeki refüjdeydim. Göz gözü görmüyordu. Önce ayağımın üzerine düşen bacanın ağırlığını, sonra ayaklarımın dibine biriken kiremitleri, ardından toz bulutu dağılmaya başladıkça hemen önümde yere kapaklanmış evimin devasa çatısını gördüm. Sonrası anlık parça parça kareler. Caddenin ortasında yerde moloz yığını üzerinde yatay duran yatak odamızın uçuşan perdesi. Ece'nin enkazın içine sıkışmış oyuncakları. Kaya Market'in yarısı askıda yarısı yerde duran parçalanmış mavi beyaz tabelası. Sokağın başında görüp de geçmesini beklediğim beyaz arabanın evimin çatısının altındaki ezilmiş hali. Şoförünün direksiyonun üzerinde sıkışmış kafasından akan kanın yüzünü görmeme engel olması. Komşum Hatice ablanın birden enkazın içinden ayağa kalkarak şaşkın ve sakin yürüyerek enkazdan uzaklaşması. O an göz göze gelişimiz, yanımdan geçip gitmesi. İlk an oluşan yerin altından tren geçiyormuş gibi gelen gürültü. Ardından sonun habercisi anlık bir sessizlik ve sakinlik. Hasılı ölüm sessizliği. Biraz evvel geçmesini beklediğim ama evimin çatısının altında kalan beyaz arabadan gelen katlanılmaz süreklilikte bir ağıdı hatırlatan korna sesi. Çığlıklardan, feryatlardan oluşan inişli çıkışlı uğultu. Evimin olduğunu sandığım yeri ellerimi parçalayarak kazarken taş, kum, demir, beton, cam, porselen, metal ve ahşap karışımının birbirine her çarptığında oluşturduğu enkaz sesi, siren sesleri ve enkazdan ses duyabilmek için beklediğim kırk altı saatlik umut sessizliği. Selma'nın sol elmacık kemiğinden alnının ortasına kadar oluşmuş morluk ve açılmayan gözleri. Ece'nin kucağımdaki minik bedeninin taşınamaz ağırlığı. Bunların hepsinin oluşturduğu, ayağımın üzerinde birkaç saniye ötemde duran, elimde tuttuğum iki ekmekte taşıyamadığım çaresizliğim. Evimin başıma yıkılamayışının getirdiği, kimsesizliğimin yerine bıraktığı deliliğim. Gözyaşlarım kucağımda duran iki ekmeğin üzerinde bağlanmış ellerime damladı. Barış ıslanan elimi tuttu. Abi, kabul etmesi çok zor biliyorum ama altı yıl oldu. Bu durumun gittikçe daha da sıklaşmaya başladı. Başına bir iş gelecek, kötü niyetli birine denk geleceksin. Koluna numaramı yazmak da işe yaramayacak diye korkuyorum, dedi. Daha kötü ne olabilir Barış, dedim. Ölebilirsin, dedi dehşet içinde. Evlendiğini ya da çocuğunun olup olmadığını dahi hatırlayamadığım kardeşimin beni anlayamadığına sevinip gülümsedim.